Her şey yolunda. Başımda tonla sorun var. Cennetime daha yolum var. Ama derim her şey yolunda.
Evet. Selamünaleyküm. İlk videom FuckingTraderB geldi abi. Sonunda aylardır yapmak istediğim şeye yapıyorum, başlıyorum. İlk videomuz arkadaşlar. Bugün ne hakkında konuşacağız? Bugün trade'den kaç para kazanabiliriz? Ne kadar para yapabiliriz amına koyayım bu işten? Ne alabiliriz? Gerçekçi olacağız. Çok fazla hayal görüyorum ben burada. Hani bu videoları çekeceğim kişiler, bu videoyu izleyecek olan kişiler şey olmasın lütfen. Amına koyayım geleyim buraya işte bir iki paket sigara parası atayım. Amına koyayım 200 lira. Bu yapsın 1000x. O bende öyle bir şey yok moruk. Ben öyle bir şey yok yani, öyle bir dünya yok amına koyayım. Onu da trade ettik. Solana memelerini bize yaptılar o memeyi sonra. Oynadılar sonra falan filan. Hikaye moruk, o işi geçeceksin. Risk analizi falan orada hiçbir şey çalışmıyor kanka. Birinci coin'i aldın gitti yürüdü. İkinci coin'i aldın gitti yürüdü. Üçte rugby yiyorsun. Elindeki her şey gidiyor, bir de eksi desin. Sikeyim öyle işi. Ki ben ilk karımı edene kadar arda arda 8 mi? 9 kere rak yedim. Hani ettiğim kar da zararımı karşılayamadı falan filan. Siktir olup gittim. Abi olayımız ne? Olayımız trade. En baştan başlayacağız. Ben kendimden bahsedeyim biraz. 2018 yılında gümüş alıp satmaya başladım. Gümüşü de bir tane banka üzerinden alıp satıyordum. Çok hareketsizdi piyasa amına koyayım. Daha önce hiç bir şey alıp satmadım. İlk defa gümüş alıp satmıştım. Onu da biri vesilesiyle. Yani borsaya falan hiç girmedim. Türk borsası dahil amına koyayım. Ne yaptık, nasıl yaptık? Alıyordum bunu. İşte paramı yeniliyorum falan. 50 lira artıyor, 100 lira azalıyor, 200 lira artıyor falan da satıyorum. İşte geri düşmesini bekliyorum falan filan. Grafik ne bilmiyorum. Grafik nerede? Nereden bakılır? Grafiği mi var? Bunun grafiği mi varmış? Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece paraya bakıyorum. Artıyor, azalıyor. Oradan sonra 2 sene yaklaşık onu yaptım. Bir buçuk, iki sene. Sonra dedim ki hani para kazanılmıyor buradan. Şu şeyi duymaya başlamıştım bir yerlerden. Bitcoin. Nereden duydum hatırlamıyorum. Dedim ki ben Bitcoin alıp satmam lazım ya. Bitcoin iyi para veriyormuş falan.
Girdim abi YouTube, Google'a. Dedim Bitcoin satın al. İlk site Binance olması lazımdı o zaman. Binance'a bastım. Bir numara yok. Müşteri hizmeti yok. Arayıp konuşmam lazım falan. Yok. Dedim bunlar dolandırıcı amına koyayım. Bunlar parayı çökecekler. İkinci sitede var BTC Türk. Bastım abi. Bir iletişim numarası arıyorum, tamam mı? O da yok. Abi dedim bunlar da dolandırıcı. İşte Bitcoin almayalım amına koyayım falan. Abi ondan sonra Bitcoin zınk bir 20 bin doları bir gördü. ATV'de şurada burada her yerde çıkıyor. Dedim ki ben bunu gördüğümde 5,5-6 dolardı. Hadi 7 dolar olsun. 20 bin olmuş. Dedim çok sinirlendim. Dedim amına koyayım bunu ne olursa olsun alacağım. Abi dolandırılırsam da alacağım. Ne olursa olsun dedim falan. Ondan sonra bir şekilde Binance'a girdim. Güzel, ilk senem çok iyiydi. Çok güzel kazandım falan. Ondan sonra şeyler çok iyi. Ya o zaman çok mükemmel vakitlerdi. Mainnet haberi geliyor gidiyor. İşte amına koyayım bilmem ne haberi açıklayacağız diyor. Coin gitmeye başlıyor falan. Hepsi çok keyifliydi. Çok güzel değerlendiriyorduk. Ben, kuzenim vesaire. Güzel işler yapıyorduk o zaman. Artık şimdi hiçbirinin bir kıymeti kalmadı. Artık kalmasın, önemli değil zaten. Ne oldu sonra? Bir ayı geldi abi. Ayı da ama ben nasıl şeyde kaldım, hani malsız kaldım bir yerde ben. Bitcoin çıktı. Bitcoin ilk çıkışında 69'dan önceki çıkışında biraz malım vardı. Onu satmıştım. Sonra düştü. Biliyorsunuz o arada 69'a bir daha yürürken bende mal yoktu. Ama nasıl deliriyorum. Amına koyayım malım yok falan filan. Almam lazım, almadım. İyi ki almadım. Sonra dedim ki o zaman hani az bir şey izledik. Biliyoruz artık destek direnç ne amına koyayım. İşte dedim dua ediyorum Allah'ım 42'ye gelsin diye abi mal alayım falan. 42'de aldık amına koyayım. 38'de aldık. 36, 31 amına koyayım. Baktım bunun devamı yok, şey yok. Kaç dolarda hatırlamıyorum. Kolu kestim. <clears throat> Falan filan öyle bir hikaye. Sonra çıkarken yine <clears throat> ayda sürünürken aldım, sattım, biraz bir şeyler yaptım. En sonki çıkışın %25'inden falan faydalanabildim. Geri kalanında farklı şeyler denedim. Şu an farklı planlarım var. Paramın çoğunluğu kriptoda değil. Eskiden kafayı yemiş bir şekilde manyak gibi kriptodaydı param, spot veya vadeli de amına koyayım. Saçma sapan bir şekilde. Çok şey konuşacağız. Yani sadece kripto özelinde değil.
Genel yani para nereye koyulur abi? Nasıl yatırım yapılır? Hani yatırım yapmayı öğreneceğiz. Hani olay burada günü kurtarmak olmamalı. Hani ben 20 sene sonra ne yapabilirim? Hani bu benim için bir meslek olabilir mi? Veya hani ya bu burada bir para dönüyor. Bunu nasıl değerlendirebilirim? Bunun bana nasıl bir avantajı olabilir vesaire vesaire. Hani ya bakıyorum şimdi herkes şey kafasında. Ben trader olacağım. Ben trader. Abi trader olmak yani sıkıntılı moruk. Trader olamayabilirsin <laughs> amına koyayım. Ki olmana da gerek de yok aslında. Hani onları da konuşacağız. Yani bir swing poz açmak, mal taşımak. İlla kaldıraçlı olmasına gerek yok bunların. Arkadaşlar spot alıp bir sene tutabilirsiniz. Kripto özelinde bahsetmiyorum. Elbette kriptoyu da tutabilirsiniz de. Amerika'yı da tutabilirsiniz. Altında tutabilirsiniz. Trendi belirleyeceksin. Trend neyse abi koyacaksın paranı. Şu ana belirli dirençler harici satmayacaksın amına koyayım. Yani gidiyor çünkü gidecek. Belli yani. Onun dışında daha çok, çok şey var. Konuşacağımız çok şey var. Buradan biz neye erişebiliriz arkadaşlar? Ne elimize ne geçebilir? Yani bugün çıtırdan bir ona giriş yapalım. Doğru trend, ya doğru yerde olursanız, doğru zamanda kazanabileceğiniz şeyler elinizdeki parayla orantılı olarak artıyor. Ama kimse gelip de yani arkadaşlar dedeye para atmıyoruz burada. Hani 10 bin lirasını kimse 100 milyon lira yapmak istemesin. 10 milyon lira da yapmak istemesin abi. 10 bin lira 10 milyon lira olacak bir para değil. Değil abi. Atarsın 100 bin liranı. Doğru şekilde değerlendirebilirsen ya olur abi sana 300 bin. Allah bereket versin. Bir sonraki döngüde parana sahip çık. Veya bir sonraki döngüyü bekleme abi. Parasal sıkılaşma mı geliyor? Shortla abi, Nasdaq'ı shortla. SQQQ'nu al bekle amına koyayım yani. Zamanla pişiyoruz. Pişeceğiz. Öğrenecek çok sınırsız şey var. Hala sınırsız şey var. Burayı açma amaçlarımdan biri de o. Ben hala arkadaşlarıma bir şey gösterirken, anlatırken bile kendi anlattığımın içerisinde başka bir şey fark edebiliyorum. Vay amına koyayım. Ha neyse kanka bak şöyleydi diye devam ediyorum. Yani bitmiyor arkadaşlar. Öğrenecek, fark edecek şeyler bitmiyor kesinlikle. Burada belki 3 tane, 5 tane, 10 tane, 20 tane arkadaş oluruz. Birbirimizle bir şeyler paslarız. Bir şeyler öğreniriz.
Setup buluruz. Mesela ben şeyler harici çok işlem almıyorum. Bitcoin, Ethereum, Nasdaq hariç çok işlem aramıyorum. Bulan arkadaşlar atabilir, ben onlara atabilirim vesaire vesaire. Buradan kazanılacaklar paranıza, tecrübenize, bilginize bağlı olarak artıyor arkadaşlar. Sonu var mı? Kesinlikle bir sonu yok. En güzel kısmı da bu amına koyayım. Cidden sonu yok. Hani bir yerde bu hayal satmaya giriyor olabilir. Ama bunun sonu yok arkadaşlar. Hani süre sınırı vermeden işte 10.000 liranı süre sınırı olmazsa eğer gerçekten 10 milyon lira yapabileceğin yer burası amına koyayım. Tek yer burası mı? Tek değilse bile bir yerde burası, öyle söyleyeyim yani. Ama süre sınırına takılmayacağız arkadaşlar. Hani süre sınırın varsa o 10.000'in süre sınırın varsa eğer abi 10.000'in emin ol sıfır olacak. Hata yapacaksın çünkü. Yani açgözlülük yapacaksın. Kaldıraca gireceksin. Bilmeden, bilinçsizce gireceksin. Yoksa kaldıraçta hani stopunu abi şuraya koyduktan sonra amına koyayım ne olacak yani, gitti. Gidecek para belli şurada yani. Neyse. İlk videomuz böyle olsun. FuckingTraderB kapattı arkadaşlar.